Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle EU4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuşamadım. Neden konuşamadım bilmiyorum. Bir nefesim kesildi anlık olarak. En son İstanbul'u kuşattık. Arta'yı bıraktık. Orayı alacağız bu bölümde. Epirus'muş bu arada. Ülkenin adı Epirus'muş. Neyse, iyi ilerledik. İlk videoyu izlediyseniz bu videoyu da izlersiniz. Ama baktım ilk videoyu izlemedi. Bu videoyu hiç atmam. Şu an boşuna bile konuşuyor olabilirim. Belki atarım ya. Tabi. Rebel konusunda iyiyiz. Özellikleri, özel gasileri bastığıma görev verdim buradan. Bunu yapın. Aşırı OP. Yani buradaki adam şuradaki asi şeyini azaltıyor. Asinin yükselişini azaltıyor. Yani böyle bir şey yok. Bir şeye bakacağım ama. Separatizm ne demek abi? Separatizm. Ayrılıkçılık. He. Bu ne lan? Eyalet yapmamışım. Bir Y'ye basayım bakayım. Eyalet. Eyalet. Eflaka'da eyalet yaparız. Niye yapmıyorum? Oo. Bu da arkadaşlar devşirme sistemini seçin. Ya Osmanlı'ya özel gelmiş. Janissary Loyalty Equilibrium. Janissarilerin Yeniçerilerin şeyini arttırıyor. Neydi lan o? Loyal'lığı, hani loyal'lığı onu arttırıyor. Burada hiç dostumuz yok siyasi arenada. Belki Bohemia. Bohemia çok adamın dibidir. Bohemia'yı alalım. Bohemia çok adamın dibidir. Garip bir cümle. Epirus Ragusa'yla dostmuş. Ama Ragusa savaşa gelmeyecek. Epirus'u da aradan çıkaralım. Biraz hızlı ilerliyorum. Bunları şimdilik yapmayacağım. Biraz beklesem iyi olabilir aslında şu an. Büyük devletlerle ilişkim nasıl etkileniyor? Aggressive Expansion'dan bundan 21 yemişim. Bundan 9. Moldova'dan 53 yemişim. Naples hiç etkilenmemiş. Venice 22 etkilenmiş. Fransa falan hiç umurumda değil. Memlük 55. Çok fazla. Koalisyon ekranına bir bakalım. Evet.
Memlük'ü zaten biz halledeceğiz. Ordu sayımız pek eşit değil. Peki. Pat dedim, başlattım savaşı. Güzel. Selanik oyun sonuna kadar şey artık savunmalı. %25'lik bir savunma buff'ı aldı. Gösteremez miyim onu buradan ya? Yok. Peki. Bu arada mükemmel bir şey göstereyim mi? Normalde de böyle mi bilmiyorum. Osmanlı'nın development'ı 38 şey. İstanbul'un development'ı 38 abi. Bu sanki daha azdı eskiden. Ya Paris'le aynıydı. 28, 30'larda falan geziniyordu. 38 biraz garip geldi bana. Pek bir bilgim yok bu konuda ama. Mesela Roma 25. Allah Allah. Neyse devam ki. Şimdi gemi konusunda bu arada galley sayımızını arttırmamız lazım. Görevler çok garip bu arada, ben anlamadım çoğunu. Legion in Greece. Arta owned by Ottomans. Tamam, bunu aldıktan sonra bir görevimiz daha tamamlanacak. Anadolu'yu birleştir. Fate of Patriarchs falan filan. Push up to north. Kuzeye doğru bastır. Kuzeye doğru ittir. Kuzeye doğru saldır. Bu neymiş? Moorish Refugees. Moorish ne demek ya? Yahudi mi? Mağribi. Davet edelim. Tarihsel çok şey var bu arada. Heh. Hükümet özellikleri geldi. Neler? Benim en sevdiğim bu. Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Veriyorsunuz ama dur, nasıl açıklayayım? Bu admin puan istiyor. Bu diplomatik puan istiyor. Bu askeri puan istiyor. Özellikleri de şunlar. Core Creation Cost ne demek bilmiyorum ya şey. Core. Core üretme maliyeti. Bir de önemli olan şey şu. Local Unrest abi. Huzursuzluğu -2 azaltıyor. Devastation'ı da azaltıyor. Yeni bir Grand Vizier 8 8 mi? Recruit 8 veya ata. Possible Advisors ve Diplomatic Advisor Cost'u azaltıyor. Bunu pek beğenmedim. Önemli olan bu.
Bak ne işe yarıyor. Manpower Recovery Speed ve Vassal Manpower Contribution. Mükemmel bence. O Manpower Recovery Speed tek başına yeter. Pat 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 ve pat. Kanki o duş. Tam tamir olmamıştı ama sorun yok. Pat pat pat. Tamam, burası düz bölge değil mi? Aynen. Kale yok. Bir şey diyeceğim. Ha ulan Ragusa'yla dostmuş bu. Ben bu iki bölgeyi alacağım. O kesin. Yapma ya. Ragusa'ya beyaz attırabilir miyiz? Attıramazmışız. Long live the padişah. Only time can tell what kind of ruler Ahmet will be. Ne oldu, öldük mü? Dalga mı geçiyorsun ya? Fatih Sultan Mehmet öldü abi. Ve yerine geçen adam bu. 1-3-3. Peki. Bu savaş bitince ben çağırayım, uzun sürecek çünkü burada hem Venedik'in kuşatmasını bekleyeceğim hem bunu bekleyeceğim falan. Ve evet, çok garip bir şey oldu. Aslında garip değil. Yok, gayet garip. Düşününce garip. Ragusa'yı normalde biz şey alıyorduk. Ragusa'nın bağımsızlığını garanti ediyorduk normalde. Ama bağımsızlığını garanti etmeme rağmen Venedik ona savaş açtığında beni savaşa çağırmadı. Ragusa herhalde şeyde bozuldu. Ben Epir'e savaş açınca bozuldu. Güzel. İyi gidiyoruz. Yani tarih 1458. Çok daha iyi oynardım. Çok daha iyi oynardım ama ileride sıkıntılar yapardı. Akkoyun ne kadar büyük lan. Ramazan Akkoyunlu tarafından garantileniyormuş. Hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır kardeş? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ordular gelin. Şunları yapalım. Birazcık admin cost'ta sıkıntıya girebilirim. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Niye böyle?
Abi ruler'ımızın admin skill'i 3'ten az olduğu için seçemiyorum. En önemli şeyi seçemiyorum. Stability kazanalım. İsyancılar ne durumda? 100 yıl, 55 yıl. Rahat. Aylık 11 kazanıyoruz. Kaleler deaktifken. Savaş yapılabilir ya. Niye olmasın? Ya Adana Memlük'le dost olmadan Ramazan olduğunu bitirelim istiyorum. Hop. Oha, ordusunu yok ettik ikisinin de. Çok iyi. Tek savaşta bitirdik gibi bir şey. Şöyle yapalım. Normalde yapmam da şimdi videodayız, yapayım bu hareketi. Üçlüyü de yolla. Sen git. Bu 7 kuşatır herhalde burayı. Tımar sistemini şeyle. Ordu reform, ordu reformu. Tamam. İyi yağma yaptık. Çok toprak almayacağım. Vallahi iyi yağmaladık. O Mardin'de kol kazandım. İş yapar. Perma kol mu bilmiyorum. Decadence kazan. Dediğim gibi ilk çağda Decadence kazanın abi. Government Reform. Ömer'e Loyalty kazanalım. Bu şeyimiz çok önemli şu an çünkü. Manpower Recovery Speed falan önemli. Peki. Oğlum sana ben bir toprak alsam ilişkimiz direkt düşüyor. Şöyle yapalım. Üst taraflardan alayım toprağı. Paranı ver. Ramazan Memlük'e. Eksi 10 çok büyük bir şey değil.
Sen eksi 5 diyor. Peki. Bu biraz başımızı bela açabilir. Şimdi peki bayağı bir bekleyeceğiz. Niye bekleyeceğiz? Hem şu İçel Karaman Kayseri Konya'yı kovalamak için bir admin puanı bekleyeceğim. Hem de şunları yapalım. Abi rezalet ya. Artı 3 ne gözünü seveyim ya. Ya artı 3 ne ya? Oğlum. Artı 3 ne? Naipliğe düşsem daha çok kazanırım. İsyan var mı? Hemen bunu verelim abi. Sonra biraz bekleyeceğiz. Bekleme turu. Pat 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 ve pat. Mükemmel. Northern Greece'de paşa var. Tamamdır. Abi mükemmel bir padişah geldi. 5-4-5. Mükemmel. Mahmut değil. Mustafa Mehmet. Abi Bayezid. Bayezid diye yazıyor değil mi? Bayezid. Bayezid yapalım. Beyazıt diye okumuyor galiba. Bayezid yazıyor İngilizce halinde. Belki Türkçe'de Beyazıt'tır bilmiyorum. Ben ne zaman random ismi seçiyorum bazen. Bayezid diye yazılıyor random isimde. Great Horde yeniden yükselmiş. Peki. Durum bu abi. Bekliyoruz hala. Şu an savaşabileceğim bir sürü ülke var. Eflak'la olan barışım bitmiş lan. Ama Eflak'ta şeyim yok. Ha. Eflak'ta maalesef ki kolumuz yok. North'a doğru git diyor. Sırbistan'a savaş aç diyor. Peki hadi Sırbistan'a savaş açalım. Gelin abi. Increased Autonomy 35 yıl. Hiçbir şey. Evet, ordular sonunda sınıra gitti. Herzegovina gelsin mi? Ha gelsin lan. Müttefik yokmuş. Sen direkt buraya koş. Sen de buraya koş. Pardon. Sen koş. Sen kal diyecektim. Tamam. Sıkıntı yok. Yalandan yaptık. Siz niye burada duruyorsunuz? Hunt down enemy fleet.
Ne oldu? Oo, excommunicated şey aforoz edilmiş. Venedik hükümdarı aforoz edilmiş. İyi. Peki bir olay oluyor mu aforoz edilmenin ya? Değer oha. Eksi 200. Çüş lan. Ya bazıları çok sert algılamış, bazıları pek şey yapmamış. Pek umurunda olmamış. Eksi 50 yemiş sadece. Sen şuraya git. Sende top var 4 tane. Toplarla yık o kaleyi. Nereleri alalım? Şöyle yapalım. Hatta şöyle alalım mı? Almayacağım. Burada bir isyan çıksın. Orada farklı bir devlet oluşsun. Boş yapıyorum şu an. Al, al gitsin ya. Sırbiya, Akke. Tamam. Village Capital'e gerek yok. Basit bir savaştı. Basit. Hala admin points'e ihtiyacım var. Çünkü artı 3 veriyor. Artı 3 veriyor. 3. Bak bak bak, bayağı 3 veriyor abi. Bayağı 3 veriyor. Base value zaten 3 lan. Yani gidip bunu mu alayım ben illaki? Hadi bir tanesini alayım, boş durmasın da. Senden de şunu alalım. Boş yapıyor ama yani böyle bir saçmalık yok. Diyet çağıralım. Genoa neresiydi ya? Genoa is a subject of Ottomans. Yapılmaz, zor. 40 kilisede otonomi. 40 kilise burası. Otonomi veririm. Niye veririm? Hızlı düşer buranın otonomisi. Aynen. Zaten pek gelişmiş de bir yer değil. Buradan sonraki planımız Genoa'nın şu topraklarını, hatta şu ve şunu, bir de şunu almak olacak. Tabi biliyorsunuz ki bir bekleme şeyimiz var.
Yani bu çok sıkıntı oldu ya. Fatih erken ölmesi bizi bitirdi. İyi bir haberim var. Tarih olmuş 1466. 1466'da ne geliyordu? Bizim Yeniçerilerin estate modifier'ını kaldırmak. Privilege'ını kaldırmak. Ne zaman oluyor? To revoke this privilege, spawn rebels are not is not granted estate privilege, cop edat. Şu an niye yapamıyorum? Buradan mı seçeceğim? La oğlum, can't revoke until... Ha, şu an verirsem yapamam diyor. Bu niye böyle bilmiyorum. Birazdan düzelir inşallah. Abi aslında guarantee privilege... Bunu revoke'layamıyor muyuz acaba? Revoke'lanmıyor mu lan? Bu bizi bitirir ya. Bu bizim ülkenin içinden geçer. %84'lük bir Janissary influence'ı var. Bu bizi bitirir. Abi Yeniçerilere karşılık olması için başka bir şey yapmam lazım. Ne yapayım? Sana şunu vereyim. Monopoly on Livestock. Only Noble Blood diyor. Influence'ını değiştir. Yani saçma bir durum. Hata yaptık. Okuyup seçmek lazım. Peki. Bu konuda bilgilendirmiş oldum sizi. Hala beklemedeyiz bu arada. Tık tık. Heh. Siege Ability yeteneğimiz de geldi. Artık bir küçük bir memlük turu yapabiliriz ama dostları çok. Aslında daha fazla şuradaki adamları öldürmeden Memlük'e saldırmak istiyorum. Aynen. Saldıracağım. Memlük iki savaşta bitiyor. Tek savaşta bitmez. Tek savaşta niye bitmiyor? Gelin göstereyim. Justify Invasion, yani eyalet yapmak. 150 ya da Daha az, 150 ya da daha fazla gelişmişliği olunca saldıracağımız ülkenin yapamıyorsunuz. Mesela Akkoyunlu yaparım. Gelişmemiş. Karakoyunlu belki. Yok, o çok gelişmiş. Kırma yapabilirim. Aynen. Öyle de yapabiliyorsunuz. Neyse, biz Memlük sınırını asker dayayalım. Videoyu durdurayım. Çok, çok uzun sürecek çünkü Memlük Savaşı. Yetsin. Plan değişikliği. Plan değişikliği. Ordusu bizden kat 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 daha büyük. Gördüğünüz gibi. Müttefiği iyi. Acemi müttefik aldım. Ama kapayacağım. Yani müttefik olmak istemiyorum Acam'la. Memlük Savaşı için müttefik oldum da savaşamıyor. Savaşamam şu an. Acam savaşa gelmiyor. Şimdi şu gemiler tamir olsun. Abi hepiniz 12 kişi de binsin gemiye. Dur burada. Genoa ile savaşacağız. Ceneviz yani. Aragon sıkıntı çıkarabilir. Aragon'la ilişkisini bitirmesini isteyebilirim. Aragon. Hop. Yaptım lan. Vallahi yaptım. Geri zekalı Ahmet bir. Mükemmel. Aragon'la şey bitti. İttifakı. Breaking Truce. Ne demek truce? Dalga geçiyorsun ya. Abi şaka gibi. Tam Venedik Fransa ile savaşıyor. Bu savaşa gelir mi? Gelmeyecek. Güzel. Hadi. 43. Hadi oğlum. 55. Tamam. Şu an Venedik savaşa gelmiyor. Papa geliyor. Papa da kim ya? Papayı kim takar? Kim takar papayı? Buradaki ordu fail oldu. Geri dön. Evet, savaşı açtım. Şimdi şuraya adamı yollayalım. Ordusunu öldür. Sonra başkentine yürü. Peki bu ordu isyancıları bastırıyor. İsyan çıkarsa otomatik olarak koşup öldürecek. Gördüğünüz gibi. Tak tak tak. Papa bana karşı Haçlı çağrısında bulundu. Cezalandıralım. Ne yapıyorsun lan sen? 200 dukat ver, merkantilizm kazan. Tamam. Hunt Enemy Fleets. Yolla. Kaybedebiliriz. Kazandık. 4 gemi topladık. Mükemmel. Mükemmel. 4 gemi aldık adamlardan.
Kanki hayırdır, gel bakayım şöyle. Fransa'nın şuradan bir yerden toprak alması bu arada aşırı kötü olur. Fransa inşallah şuraları işgal edip return to core yapar. Yani mesela bu toprak Ragusa'nın da Ragusa'yı geri verir. Ragusa'yı serbest bırakır inşallah. Ben de işgal ederim. Fransa ile savaşırız. Bir şey değil o. Şu anlık değil. Fransa Domination DLC'sinin en güçlü ülkesi. En güçlülerinden birisi. Evet, Papa'yla da Roma'yı yağmaladım. Roma yağmasından 1000 dukat geldi. Ve 150'likte bir savaş tazminatı aldım. Roma yağması bize neye mal oldu? Ordu profesyonelliğine. Ama iyi oldu. Bunun sayesinde Rönesans'ı benimsemiş oldum. O da profesyonelliği her zaman kazanılır. O bir şey değil. O Copper'ın fiyatı artmış. Cannons ne alaka? Cannons. Aa, artık top yapabiliyoruz. Şu an en ilerideki şey benimdir. Büyük ihtimal. Tabii garip oldu. Ordu konusunda teknoloji en iyi bende. Yani Fransa 5, Napoli 6, Avusturya falan hepsi 5, 5, 5. Ben 7'yim. Ha, bizim de adminimiz kötü tabii ki. Admin kötü. Albanya Savaşı iyi oldu. Niye? Hiçbir şey almadık. Yani hiçbir şey vermedik. Bir şey ver. Orası zaten... Heh. Bir dakika. Core territory'miz olduğu için core yapmak için admin points ödemedik. Abi bu DLC'nin en nefret ettiğim şey bak. En, en, en. Ya bunu yapanın yani kafayı yiyeceğim oğlum, bunu kim yapıyor? Heir members neydi? Heir benim çocuğum değil mi? Ya bu şey muhabbeti. Çocuğum bana isyan edecek mi? O muhabbet. Bu evet hayır galiba. Abi evet diyeceğim. Ali Osmanoğlu harbiden de bana karşı savaş istiyormuş. İtoğlu. Neyse bu savaşı durduralım. Şöyle koşun usta.
Güzel. Bu arada mikrofonu fırlattım şeye, yatağa. Ana yapmamışız. Kapı çaldı da ona gittim. Neyse, bu videoyu burada bitirelim. Hazır kapı da çaldı benim. Bu videoda çok bir şey yapamadık. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda Aggressive Extension'ı bırakıp dümdüz Memlük'e saldıracağım. Memlük'ü annexleyeceğim. Tabi pazartesi günü. Tabi bu videoyu siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.